Kediler ve köpekler de anne.
Hı.
Kediler ve köpekler de duyularını kullanır anne.
Kediler ve köpekler de duyularını mı kullanır?
Yani bir duyar, bir de koklar.
Ha,
Onlara duyularımızı kullanmak deriz.
onlara mı diyoruz duyularımızı kullanmak?
Hı hı.
Hı. Örneğin neleri bu duyuları kullanıp ne işlerine yarıyor ki bu duyuları kullanmak?
Yani bir şey nasıl bir şey olduğunu öğrenmek için.
Ha, koklayıp nasıl bir şey olduğunu anlıyor, öyle mi?
Hı.
Hmm. Başka kimler böyle anlayabiliyor, öğrenebiliyor ki? Hayvanlardan hayvanlar koklayıp dokunarak öğrenebiliyor, öyle mi?
Hı hı.
Hmm.
Annesi ben bu oyunu oynamayacağım.
Yılın son fırsatları yirmi bir.